Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fiat Egea ön panjur değişimi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte ön panjur aracın ön kısmında bulunan motoru, radyatörü ve diğer önemli bileşenleri korumak için kullanılan bir parçadır. Burada far kapağı gibi ne diyelim şekilde tasarlanmıştır. Yani birlikte olacak ve burada ekranda bahsettiğimiz adımları takip ederseniz ön panjur değişimiyle alakalı şunu söyleyebiliriz sizlere. Bunu tabii ki öncelikle kendiniz ya da bir yetkili servisten yardım alarak çıkarılmasını ve işte buradaki ön panjurun dikkatli bir şekilde yerine takılmasını söyleyebiliriz. Yani değişim işlemi ancak bu aşamaları uyguladığınızda olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.